Değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Barış Çakır ben. Makine mühendisiyim, aynı zamanda makine teknolojisi alan öğretmeniyim. Bu eğitim videomuzda sizlere makine mühendisliği bölüm derslerinden çok kısa bahsedeceğim. Amacımız şu değil, mutlaka bu bölüm içinde olanlar, bölümü tercih edecek olanlar zaten az çok konuyla ilgili bilgisi vardır. Bizim amacımız yönlendirmek, bununla alakalı öğrencilerimiz nasıl hareket edebilir bölüm içinde, neler yapabilir, uğraşları ne olmalıdır, bunlar hakkında konuşacağım kıymetli dostlar. Yine bu şekilde farklı içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Sonuç itibariyle eğer daha çok büyüyüp bir yerlere geleceksek bu sadece sizlerin sayesinde olacaktır. Şimdiden de teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi makine mühendisliği normalde biliyorsunuz üniversite okuyacak arkadaşlar. Bakın makine teknikerliği demiyorum, makine mühendisliği bölümünden bahsediyorum. 4 yıllık fakültelerde bu bölümü okuyabilirsiniz. Teknoloji fakültesi veya mühendislik fakültesi şeklinde değişkenlik gösterebilir bu bölümü okuyacağınız fakülteler. Baktığımız zaman burada özellikle teknoloji fakültesi ya da mühendislik fakültesinden kastımız nedir? Daha çok uygulama ağırlıklı ilerleyen fakültemiz teknoloji fakültesi olacaktır. Bunun en güzel örneği mesela Sakarya Üniversitesi Teknoloji Fakültesi, bir de bunun yanında Mühendislik Fakültesi. Tabii makine mühendisliği bölümü için konuşuyoruz. Baktığınız zaman ikisinin birbirinden bana göre bir üstünlüğü yok arkadaşlar. Yani işte mühendislik fakültesi daha iyidir ya da teknoloji fakültesi daha iyidir şeklinde bir yorum yapmamız yanlış olur. Ama ben de şunu söyleyeyim, ben teknoloji fakültesi olarak girdim. Hatta sonrasında üniversite değişti, farklı yerlere taşınma durumu söz konusuydu. Ama sonrasında yine SAVÜ diplomasını aldık. O konuda herhangi bir problem yok. Ama bu birazcık da tercih meselesi. Çünkü teknoloji fakültesini tercih eden öğrenciye dönem içinde ya da o 4 yıl boyunca farklı uygulamalar yaptırılabiliyor. İşte motor sökme takma. Belki bunda kız öğrencilerimiz birazcık zorlanabilirler. Şimdi bölüm dersleri kıymetli arkadaşlarım farklı üniversitelerde farklılık göstermekle birlikte. Yani İTÜ'de daha farklı karşınıza çıkabilir. Efendime söyleyeyim Sakarya Üniversitesi'nde, Balıkesir Üniversitesi'nde farklılıktan kastımız da şu: derslerin içeriğinin zorluğu, isimlerinin böyle çok az değişikliği, farkındalık ya da farklı olmasından kastımız bu. Şimdi 9. sınıfa başlayan bir makine mühendisi öncelikle zaten temelden gelen eğitimlerle birlikte fizik 1, matematik 1 dersleri, makine mühendisliğine giriş gibi böyle aslında bölüme antrenmanla başlıyor. Bir nevi o şekilde düşünebiliriz. Ve Meslek liselerinde gösterildiği gibi elle çizim yaparak yine başlayacaktır. Ama o şekilde meslek liselerindeki çok basit parçalar değil, artık öğrenmiş gelmiş şeklinde karşıdaki hoca bunu düşünür ve bir tık da zorlayabilir arkadaşlar sizi. Üniversitenin ilk basamağında burada teknik resimde bir temel atıyorsunuz. Akabinde derslerin içeriği özellikle ikinci sınıfın ikinci döneminden itibaren ağırlıklı olarak ders isimleri değişecek. Nedir hocam bu? Örnek veriyorum, akışkanlar mekaniği, statik, kendi içinde dinamik, kendi içinde mekanik, diferansiyel denklemler, lineer cebir gibi farklı ders isimlerini göreceksiniz. 9. sınıfa başlarken gördüğünüz mat 1 dersi ya da fizik 1 dersi size bir temel atacaktır. Sonrasında göreceğiniz mat 2, fizik 2 derslerini daha rahat geçebileceksiniz arkadaşlar. Ama bakın kolay demiyorum. Burada hemfikir olalım, anlaşalım. Bu videoyu özellikle niçin çekiyorum biliyor musunuz? Şimdi zamanında biz de yaşadık. Öğrenci şu şekilde davranıyor. Makine mühendisliğine girmiş, o bölümü okuyor. Akışkanlar mekaniğinden iyi not alacak, BA harfiyle geçecek ama bunun yanında o dersi çok daha iyi öğrenmek istiyor. Bunda herhangi bir problem yok ama bunu o bölümü okurken yapıyor. Hatta o dersi aldığı dönemde yapıyor. Arkadaşlar bunun hiçbir şekilde bir imkanı yok. Neden yok? Çünkü bölüm derslerini bugün geçen bir arkadaşım alttan bir daha tekrar o dersi neredeyse almıyor birçok kişi. Neden? Çünkü içerikleri zor. Yani bugün akışkanlar mekaniği dediğimiz zaman aslında ayrı bir sektörden bahsediyorsunuz. Bugün akışkanlar mekaniği dediğim zaman akış analizlerinden bahsediyorum. ANSYS'te analiz yapabiliyor musun? Oradaki analizleri yorumlayabiliyor musun? İşte lineer akış vesaire bir dünya içerisinde konuyu barındırıyor ve bunu bir dönem boyunca düşünün görüyorsunuz. Dolayısıyla öncelikle hedefimiz derslere orada işte düzenli bir şekilde katılım göstermek ki karşıdaki hoca verimliyse, verim alabiliyorsanız. Sonrasında da öncelikle arkadaşlar bir sınavı orada geçmeniz. İşte vize, final, varsa ara sınav, ödev, onları güzel bir şekilde tamamlamanız. Çünkü neden? Onları tamamlarken zaten istemeden de olsa ne yapacaksınız? Çalışacaksınız. Ama bunun haricinde şunu yapan öğrenciler oluyor. Hocam ben nasıl olsa buradan BA harfini alacağım, güveniyorum kendime. Ekstra ben araştırmalar yapayım. Akışkanlar mekaniği dersini alacaksın. Statik öğreneceksin. Efendime söyleyeyim diferansiyel denklemlere gireceksin. Bir de dışarıdan aynı dönemde ANSYS'te akış analizi yaparsan bu sizi iyice yoracaktır. Yani sonuç itibariyle 4 yıllık makine mühendisliğini bitirmek demek üniversitenin size iş vereceği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bizim burada amacımız, benim anlatmaya çalıştığım bu bölüm derslerini, örneğin işte diyelim ki ikinci sınıfın ikinci döneminde statik dersini aldınız. Özellikle böyle düğüm noktaları vesaire, bunlarla alakalı, vektörlerle alakalı hesaplar yapacaksınız. Bu dersi en layıkıyla geçmeniz. Çünkü ne olacak biliyor musun? Derste çok iyi olacaksın belki ama hocada sıkıntı yaşayacaksın. Belki sınavdan 90 alacaksın, notun 50 olarak gelecek. Bunlar üniversitede yaşanılan şeyler arkadaşlar. Dolayısıyla siz araştırmalarınızda, derslere düzenli gitmelerinizle, öğretmeninizi, oradaki hocanızı dinlemelerinizle bir kere burada ilk adım atacaksınız. Ama ekstra bir şeyler yapmak istiyorsan bunu lütfen o dönemde yapma. Yani en azından ikinci sınıfın ikinci döneminde yapma. Bitsin, dersi aldın, geçtin mi? Yaz tatilinde yap ya da yaz tatilinde güzel bir şekilde tatilini yap, bir dahaki döneme buna başla. Yani oradaki aşamalarınıza dikkat edin arkadaşlar. Yani sonuç itibariyle mühendislik dersleri ağır ve bunun mezun olduktan sonra hemen karşılığını da göremeyebiliyorsunuz. Ya işte ben statik dersini aldım, akışkanlar mekaniğini aldım, hemen ben şu paraya iş bulurum. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani siz aslında yarın öbür gün maaşınızı da iş yerinizi de kendiniz belirleyeceksiniz. Hem saygınlığınızla, hem tecrübenizle, efendime söyleyeyim teknik bilginizle illaki bunlar bir şekilde karşınıza çıkacaktır. Eklemek istediğim başka bir nokta, yine lise öğrencilerinde de bunu görüyoruz. Ya işte bu ders benim ne işime yarayacak? Şöyle böyle. Ben size çok basit bir örnek vereceğim. Yakın bir zamanda askeriyeye bir arkadaşım atandı, makine mühendisi. Baktığım zaman böyle çok bir iş geçmişi ya da tecrübesi yok ama teknik bilgisi hakikaten çok sağlamdı. Bugün yani bir makine mühendisi dediğimiz zaman evet, malzeme tahribat yöntemlerine dahi bir yorum yapabilmen lazım yani ben makine mühendisiyim diyorsan ya da zaten mekaniği, mukavemeti saymıyorum bakın. Bunlar zaten direkt bizim bölümümüzün içeriği. O arkadaşın orada teknik bilgisi çok sağlam olduğu için hakikaten mülakattan geçti ama çatır çatır geçti. Yani böyle sorulan sorulara o kadar güzel cevaplar vermiş ki ve dolu dolu cevaplar vermiş ki ya bu örneği de sizlere vermiş olayım, belki bir motivasyon olur. O yüzden makine mühendisliği bölüm derslerini okurken mutlaka böyle işte bu benim ne işime yarayacak, acaba ben bunu kullanır mıyım şeklinde bence bu şekilde yorum yapmayın arkadaşlar.
Dersleri öğrenin ve ilerleyen zamanlarda katabiliyorsanız kendinize ekstra bir şeyler katmaya çalışın. Son olarak şunu da söyleyip videomuzu tamamlayalım. Biz çoğunlukla bölüm derslerinin içeriğinden çok az bahsettik. Mesela mukavemet dersini söylememiştim. Aklıma geldi şimdi, ondan da bahsedeyim. Örneğin işte yapı dinamiği, yapı statiği, mukavemet dersleri de yine makine mühendisliği dersidir. Burada arkadaşlar özellikle çekme dayanımı, basma dayanımı vesaire gibi mukavemet hesapları yapılır. Hatta bununla ilgili çekme deneyleri, basma deneyleri yapılır. İçeriği budur yani bu dersin. Zor bir derstir. Soruların çözümleri uzundur. Kısacası makine mühendisliği bölüm derslerini kolay diye nitelendiremeyiz. Makine mühendisliği olacak adaylar için. Hocam ben kararımı verdim, gerekli kişilerle konuştum, ailemle bu konuyu tartıştım, ben artık makine mühendisliği tercihi yapacağım diyen arkadaşlar için konuşuyorum. Burada mutlaka herkesin fiziği, matematiği dört dörtlük olacak diye bir kaide yok. Eğer altyapı varsa, zemin sağlamsa bu bir şekilde geliştirilebilir. Ama fizik, matematik mühendisliğin bel kemiği arkadaşlar. Bunu söylemekte fayda var. Yani mühendisliğin bölüm dersleri, statik, dinamik, efendime söyleyeyim lineer cebir, <clears throat> diferansiyel denklemler, bunların içeriği çoğunlukla matematik, hatta akışkanlar mekaniği aynı şekilde. O yüzden matematiğiniz, fiziğiniz sağlam bir şekilde gelin. Akabinde yorum kabiliyetiniz iyi olsun. Her şeyi merak edin. Tepeden bir uçak mı geçiyor? Hemen orada ne bileyim uçağın parçalarını düşünün. Helikopter mi geçiyor? Acaba işte iç aksamı nasıldır, donanımı nasıldır şeklinde her şeyi merak edin arkadaşlar. Tabii bölümünüzle alakalı olan şeylerden bahsediyorum. Bir şeyleri merak ettikçe hem ufkunuz açılacaktır, hem orada yeni şeyler öğreneceksinizdir. Yani araştırarak, o anlamda ilerleyerek. Benim bölüm dersleriyle ilgili bu bölümü hem tercih etmiş, bu bölümde devam edecek olan öğrenciler ya da tercih etmeyip de bu bölümü isteyen arkadaşlara belki birazcık fikir vermiş oluruz bu anlatımımızla. Farklı içeriklerle sizlerle olacağım. Özellikle ayrı bir videoda makine mühendisliği mezuniyet sonrası nasıl adımlar izlenebilir, neler yapılabilir, örneğin makine mühendisleri nerelerde çalışabilir, diğer ilerleyen videolarımda bunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.